Bir matris veriliyor. Bu matrisin satırca eşelon formda mı yoksa indirgenmiş satırca eşelon formda ol-, olup olmadığını birlikte inceleyelim. Evet, kurallarımızı biliyoruz. Kurallarımız bir matriste sıfır satırı varsa bu satır en altta olmalı. Bakıyoruz matrisimizin üç satırından hiçbiri sıfır satır değil. O halde hiç sıfır satır olmadığı zaman birinci kuralın doğru olduğu kabul edilecektir. İkinci kural, bir satırda soldan bakıldığında sıfırdan farklı ilk elemanın bir olmasıdır. Bakıyoruz birinci satırda soldan baktığımızda sıfırdan farklı ilk eleman bir, bunu işaretliyoruz. Bu bizim birinci satırın pivotu. İkinci satırda sıfırları geçtikten sonra gördüğümüz ilk eleman yine bizim bu satırımıza ait pivot. Yani ikinci satırın pivotu da bu birdir. Üçüncü satıra geçtiğimde sıfırları geçtikten sonra gördüğüm ilk eleman birdir. Bu bir de üçüncü satırın pivotudur. Dolayısıyla pivotlar ikinci özelliğin doğru olduğunu gösteriyor. Üçüncü sağlanması gereken şart nedir? Bu pivotların sağa ve yana doğru, aşağı doğru kayarak inmesi. Bu da yine burada sağlanmıştır. Doğru. Şu an için satırca eşelon form garanti. Bakalım indirgenmiş satırca eşelon formda bir matris mi? Elimizdeki matris. Görelim. Saygıdeğer arkadaşlar, birinci sütunda bir adet pivotumuz var. Diğer elemanlar sıfır. İkinci sütunumuzda gördüğünüz gibi pivot yok. Dolayısıyla bunu kontrol etmemize gerek yok. Üçüncü sütuna bakalım. Üçüncü sütunda pivot var. Pivot haricindeki elemanların sıfır olduğu gözüküyor. Buraya dördüncü sütuna bakmamıza gerek yok. Çünkü burada pivot yok. Beşinci sütuna baktığımızda pivot hariç diğer elemanların sıfır olduğu görülüyor. Dolayısıyla dört numaralı özellik de sağlandığı için matrisimiz indirgenmiş satırca eşelon formda bir matristir diyebiliriz.